Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Prenses Çamı adlı sukulentimizin bakımını ve çoğaltılmasını anlatacağım. Bu aralar sıkça onunla ilgili sorular geldiği için bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. İlk başta söylemem gereken şey arkadaşlar, bunun renginin şu andaki canlılığından, sertliğinden suya doymuş olduğunu şu anda görebiliyoruz. Aslında daha önce de bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Fakat yeterli olmadığını düşündüğüm için şu anda tekrar büyüdüğü için bir video ile birlikte sizlere göstermek istedim. Toprağım hazır, üzerine serecek olduğum lav taşım hazır ve bir makas yardımıyla şu anda ayırmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle şu gördüğünüz arkadaş çok ağırlaştığı için kökü şu anda kendisini çok fazla tutmuyor. O yüzden bunu bolca budama yapmam gerekiyor buna. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, örnek veriyorum. Şuradan bir göstererek yapmak istiyorum. Şu dal, gördüğünüz bu kuruluk arkadaşlar, buna çok fazla aldanmayın. Kuruduktan sonra yaklaşıp göstereyim hatta. Şuradaki bölümde gördüğünüz gibi kuruduğu yerdeki boğumlarından yeni dal oluşturuyor ve oradan yukarıya doğru büyümeye devam edecek. Bu kuruluk olduğu zaman çok fazla sıkıntı etmeyin çünkü bununla ilgili de sorular geliyor. Şimdi bunu yaptığımız zaman aynı kafa uçurma politikası gibi yaparken birazcık alan bırakıyoruz ki aşağıdan yine gelecek olanlar buradan büyüyebilsin diye tam dibinden kesmiyoruz arkadaşlar. Yaptığımız işlem bu şekilde. Şimdi ben bunu ayrılacak olanları ayıracağım. Ondan sonra dikimine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz parça kendiliğinden sanırım çarpmış olmam gerekiyor ki ayrılıp düştü. Gördüğünüz bu renk, şunların ikisine baktığınız zaman bu daha mat duruyor. Bunu gördüğünüz gibi hem canlı, parlak hem de gayet açık açık gidiyor yaprakları. Bu görmüş olduğunuz üzerine doğru kapatmaya başlamış. Bu susuzluktan dolayı olan bir şey ki buruşmaları da başlamış zaten. Bu susuzluktan olan bir şey. Susuz böyle görürseniz eğer prenses çamınızı şu şekilde görürseniz anlayın ki suya ihtiyacı var. Onu da diğerlerinin yanına alıyorum. Aynı şekilde dikimini yapacağım. Çok fazla da kıyamıyorum. Çünkü görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Yukarı doğru büyümesini istiyorum arkadaşlar. Kenardan olan dallarını genel olarak ayırdım. Yukarı doğru giden ortadaki ana dallarını genelde almamaya çalışıyorum ki bakın burada da bir tane var. Yine ayrılmış ve bayağı da susamış. Bunu da diğerlerinin yanına alıyorum. Evet, bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Siz daha da fazla, hatta üstlerini de komple alabilirsiniz. Fakat ben bu görüntüsünü sevdiğim için çok fazla da ilişmiyorum. Çünkü göstermek amacıyla daha çok bunu yapıyorum. Hemen bunu bir kenara alıyorum şimdi. Toprağım ve yanına serecek olduğum lav taşı. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle bir burayı çukur bir hale getiriyorum. Ve bunları yan yana diziyorum.
Bunları olduğu gibi bu çukurun içerisine oturtuyorum. Ve kenardan toprağını iyice destekliyorum onu arkadaşlar. Çünkü düşmemeleri gerekiyor. Toprakla iyice sıkıştırıyorum. Şimdi bu birazcık susuz olan arkadaşları özellikle bir kenara ayırmak istedim. Bunları tamamen toprağa temas ettirmem gerekiyor ki diğerleri gibi hemen onlara yetişebilsinler diye. Şöyle makasla birlikte de yapabilirim. Şöyle küçük bir delik açıp bunu o şekilde sokacağım içine. Ve bunu da baskı yapıyorum. Diğerini de aynı şekilde. İşlemimiz tamamdır. Artık lav taşını serebiliriz kenarlarına arkadaşlar. Bu kadar lav taşı yeterli. Şimdi şöyle büyüğünü de hemen yanına alarak birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bunlara dikerken özellikle her videoda da söylüyorum. Bunda da ısrarla söylemem gerekiyor. Çünkü gelen soruların hepsi aynı. Oluşan problemlerin hepsi aynı. Toprağımı doğalbahçem.com sitesinden alıyorum arkadaşlar. Sukulent toprağı özel karışımla birlikte birçok maddeyi bir arada barındıran bir toprak. Kesinlikle torf değil arkadaşlar. Torf suyu tuttuğu için sukulentlerinizde hastalıklar meydana gelebilir, çürümeler olabilir. Çünkü bu arkadaşlar suyu çok fazla sevmedikleri için nemli ortamda kaldıkça hastalık üretebiliyorlar. Bu yüzden doğal bahçemin toprağını alıyorum ve kullanıyorum. En uygun ve en zengin içerikli toprak olduğu için bunu öneriyorum. Üzerine serdiklerim de bu gördüğünüz ponza taşı, bu gördüğünüz de lav taşı arkadaşlar. Bunları hem sukulentin görüntüsünün ortaya çıkması için seriyorum. Hem de Toprağının uçuşmaması için seriyorum. Aynı zamanda da tabii ki vitamin sağlıyorlar bitkinize. İkisinin arasında hani vitamin bakımından çok fazla bir fark yok. Beyazını ayrı seviyorum. Lav taşını ayrı seviyorum. Yani sukulente göre değişiyor bunları sermem. Bu arkadaş kuru olduğu zaman bu renkte oluyor. Islak olduğu zaman daha kahverengimtırak bir rengi oluyor. Çok da koyu da değil. Özellikle şunu söylemem gerekiyor ki bitkilerinizi evin içinde saklamamaya çalışın. Sukulentler esintiyi seven bitkilerdir. Prenses çamı gölgede olmayı ama yine de esintiyi sever arkadaşlar. Böyle ince cılız bir şekilde uzuyorsa anlayın ki bitkinizin ışığı ona yeterli gelmiyordur. Bunların dışında şu anda eklemem gereken bir şey yok. Topraktan bahsettim, ışıktan bahsettim, sulamasını anlatmam gerek. Bu arkadaşın sulamasını 2 gün sonra yapacağım arkadaşlar. Çünkü ana bitkiden ayırdığımız bölümlerin kuruması gerekiyor ki oradan su alıp çürüme yapmasın diye. 2 gün sonra sulamasını yapacağım. Bol suyla sulayacağım arkadaşlar. Onun dışında da herhangi bir problem yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, prenses çamımızın çoğaltılması bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.